Arkadaş. Pes etmek yok öyle. Hemen arkadaş. Gün doğmadan, gün doğmadan neler doğar bilmez. Hayata sevgiyle hemen gücüne. Kaybedenlere kıymet edilmez. Yıkılmak yok öyle hemen arkadaş. Pes etmek yok öyle hemen arkadaş. La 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 la.
Allah'ını severim Mehmet abi senin.
Şey, ben söylemiyorum bak, ben söylemiyorum.
Sesin güzelmiş abi.
Abi müşteri var, ben söylemiyorum. Ama müşteri geliyor ondan işte.
Tebrik ederim. Sesin çok güzel.
Müşteri var ya söylemiyorum ben.
Bak arkamızda bir beyefendi var.
Ha.
Bir hoş geldin de.
Hoş geldin.
Abi nasıl?
Ya, o sağ ol.
Otur abi lütfen.
Müşteri var ya ben söylemiyorum
Allah razı olsun. Sabahtan beri susmadın. Müşteriler geldi gitti susmadın. Konuştun. Daha da diyorsun ki ne ben söylemiyorum.
ben.
İyi ki söylemiyorsun.
Sigara da bozuyor ha.
Cihangir abicim böyle siz hoş geldiniz abi.
Sigara da bozuyor bak, bozuyor.
Nasılsın? Bozmaz mı abi?
Ya
Sigara.
Abi nasılsın?
sağ ol, Allah razı olsun. Tabii bizim için sen de biz değerlisin, sen bizim kardeşimizsin. Öyle insan sokağa atılmaz. Sen insan.
Cihangir abi nasıl gidiyor abi? Hayat nasıl gidiyor?
Nasıl?
Vallahi iyi.
Hazineden bir haber var mı abi?
He?
Hazineden bir haber var mı?
Vallahi hazineden haber
Önce kim olduğunuzu bir 33 TMM'den başlayalım.
33 TM 01 Cihangir Göktaş Birleşmiş Milletler. Cihangir Göktaş Kennedy.
Tabii bir şey diyecektim ben. Kendi yapısına göre bir şey çapı şey var. Hani diyor ya 33 tane mi? Kendi yapısına göre bir normal bu.
Abi sen SSK hastanesi diyorsun, o da 33 TMM diyor.
Normal bir şey. He işte hadi he.
Bunda bir şey yok. Hepimiz kafaya bir şey takmışız.
Kendi çapında bir şey söylemeye çalışıyor.
Dur lafı yarım kaldı.
Ya öyle uygun görüyor.
Kesme. Kesme lafını.
Aslında yanlış.
Buyur Cihangir abi.
Vallahi bir sorun yok.
Öyle bir şey ya, öyle bir şey de yok.
Ülkemizde bir sorun yok.
Tamam buyur. Öyle bir şey de yok buyur.
Hazine açılacak. Mehmet abi hazineyi alacak. Biz de zenginiz.
Şimdi Cihangir. Şimdi bir şey mesela kardeş hazine falan yok. Bunu de ki Mehmet abi şaka de ki ben şaka yapıyorum, takılıyorum. Hazine falan yok.
Yok abi ne şaka yapsın?
Abi ne hazine? Ne hazine nerede?
Vallahi
Ne hazine? Buyur abi.
hazine müsteşarlıklı Mehmet abi.
Peki bir Cihangir, bir Ahmet Açık bırak. Cihangir, hazine içinde kadar kim buldu? Sen kim buldu?
Nasıl?
Bu kadar hazine var. Kim buldu hazineyi bu kadar? Kim buldu?
Tamam.
Bu kadar hazine var. Kim buldu hazineyi?
Abi hazine açılacak şimdi.
Ama hani kim buldu kim?
Kim bulması?
Hani gömü nerede? Gömü o da yok. Ha, bir dakika.
Diyor.
Bir dakika. Cihangir nerede? Hazine nerede? Abi bir nerede? Nerede?
Sor abi karşında işte.
Abi merkez bankalarında
Tamam. Peki bir dakika. Bir bırak açık bırakma diyor. Kardeşim madem ki öyle. Peki git bakayım sana Merkez Bankası sana para verecek mi? Git de ki bana para verecek mi bakayım?
10. kezdir alıyorum abi.
Hayır, ne kadar verecek?
Dünyanın her yerinde verdi.
Tamam. Ne kadar ne kadar?
Çok çok fazla fazla verdi.
Ne vermezler sana.
Niye verme? Nasıl vermezler abi?
Vermezler. Abi sana değil 1 lira bile vermez.
He. Niye?
50 kuruş bile vermez.
Şikesiz insan.
Abi kim veriyor?
Basbaya veriyor abi.
Abi kim hazine kim veriyor?
Devlet veriyor, millet veriyor. Niye vermiyor ki?
Şey Cihangir saçmalıyorsun ama yemin.
Allah Allah.
Ya saçmaladın sen ha. Abi hazine kim veriyor? Yemin sen ama iyice saçmaladın ha.
Abi hazine açılıyor, veriyor. Saçmalayan sizsiniz abi, saçmalayan yok ki.
Bak Cihangir ama tamam çok dik konuşuyor, niye öyle?
Dik olsun diye değil.
Ama
Anlamıyorum, bilmiyorsun ama açılıyor.
niye eşek miyim ben? Niye ben eşek miyim?
Niye ben eşek miyim?
Öyle bir şey demedim ben sana.
Ben aldığım parayı bilmiyor muyum?
Ama ayıp ediyorsun, ben öyle bir şey demedim sana.
He? Allah Allah.
Sen kendini abartıyorsun sen. Öyle bir şey ama sen kendini abartıyorsun.
İyi peki abi. Ama hazine açılıyor abi.
Öyle mi biliyorsun sen?
Evet.
Ama çok dik, ama kızarak değil, bak kızarak.
Kızarak değil ki, Allah Allah.
Ama tamam da sen bana kızarak söylüyorsun, dik konuşuyorsun. Niye böyle? Bir de dikleniyorsun.
Kızarak dik değil. Allah Allah.
Ama bağırarak söylüyorsun.
Hayda.
Ama bir de dikleniyorsun bana. Niye öyle dikleniyorsun?
Kim dikleniyor abi?
Dikleniyorsun bana. Bağırarak söylüyorsun.
Dikleniyor.
Sanki gören diyecek yavrulusunu elinden aldı. Değil mi?
Neyi?
Gören diyecek yavrulusunu elinden aldı.
O ne demek abi?
Şeyini yani eşini, şeyini, yavru.
Yok abi, yok abi.
Doğru mu Cihangir?
Ya bilmiyordunuz, öğrendiniz. Ayıp mı?
Niye biz eşek miyiz Cihangir?
Niye bilmemek eşeklik mi?
Niye? Yani sen daha mı güzel biliyorsun?
Ben çok da iyi biliyorum.
Hani Cihangir biz arkadaştık.
He.
Dedim Mehmet abi dedim biz arkadaştık.
He.
Ama dikleniyorsun bana.
İzmir veriyordu, İstanbul veriyordu. Tüm dünyanın her yeri verirken neredeydiniz abi?
Ya ama tamam da ya ama bir dakika. Ama sen her şeyi biliyor gibi konuşuyorsun. Niye öyle yapıyorsun ki? Ya niye biz eşek miyiz burada?
Ama ya eşeklik değil ama veriyordu Mehmet abi. Yani şimdi yalana ihtiyaç yok.
Nasıl?
<coughs> Benim ev araba burada. Ben yalan söylüyorum.
Şimdi kardeş tamam da bak ben sana yalan falan söyledim demiyorum ki.
He.
Yani kardeş hazineyi kim buldu? Ha nerede hazine?
Allah.
Peki Cihangir bir dakika. Gel seninle bir anlaşma yapalım. Cihangir ev dolusu kapat onu kapat.
Ha.
Orada bir şey yok.
Tamam.
Kapat onu. Ev dolusu para olması, ev dolusu para olmasını ister misin?
Nasıl?
Ev dolusu para ister misin? Ev dolusu para.
Ne gibi?
Anlamadı ha. Diyorum ki ev dolusu paran olsa ister miydin?
Ya ben sana hazinenin açılmasından bahsediyorum Mehmet abi. Tüm Türkiye'ye bahsediyorum. Sırf sana değil. Ev dolusu parayı ben ne yapayım?
Ya Cihangir, yemem sen saçmalıyorsun ha.
He.
Hani kim bu yemek?
Saçmalayan devlet millet demeyen sensin.
Bak ama ayıp ediyorsun ha.
He.
Bak dik konuşuyorsun sen niye bana böyle?
Allah Allah, ayıpla ilgisi var mı?
Ama çok dik konuşuyorsun sen niye öyle?
Ne gibi abi, biz çıkıp ortaya bilmeyenleri öldürtürelim diyor muyuz?
Ama sen çatarak konuşuyorsun niye bana böyle çatıyorsun?
Sen bana çatarak konuşuyorsun.
Hayır öyle estağfurullah rica ederim. Öyle bir kelime sabretmem ben sana. Çatarak konuşuyorsun sen.
Abi çatarak.
Belki şöyle bir şey. Belki de ki Mehmet abi ben seni seviyorum.
Tamam Mehmet abi, Allah Allah, biz seni severiz, şakası olmaz.
Bu bir şakaydı. Ben de seni bağışlayayım.
Şakası olmaz. Benim ev araba burada. Ben insanı Merkez Bankası'nda da öldürürüm, Genelkurmaylıkta da. Sen şaka mı yaptığımızı sanıyorsun?
Cihangir kim öldürüyor sen?
Sen kimi öldürüyorsun?
Abi bir dakika Cihangir sen kim öldürüyor?
He. Sen kimi öldürüyorsun?
Cihangir bir şey diyeyim ben sana.
Bak bu gördüğün dışarıda patlayan silahlar, burası Yugoslavya değil, burası Türkiye Cumhuriyeti.
Bir dakika, bir dakika. Tamam.
Silahları sıktıran Cihangir Göktaş'ın kendisidir. Devlete millete girmeyeceksin o zaman.
Tamam sen niye bağırıyorsun bana böyle? Niye bağırıyorsun?
Sen bana niye bağırıyorsun?
Sanki alacaklı gibi.
Sen bana alacaklı gibi.
Niye sen benden alacaksın mı?
Ben yo.
Ama öyle ki davranıyorsun.
Ben sevdiğimden geliyorum.
Ama bir dakika. Sen benden alacaksın mı?
He.
Ama öyle davranıyorsun bana.
Senin benden alacağın mı var?
Hayır ama kötü davranıyorsun bana. Niye öyle?
Sen bana kötü davranıyorsun. Sen beni salak geri zekalı yerine koymaya çalışıyorsun Mehmet abi. Ben sana adam gibi bir şey izah ediyorum.
Cihangir. Cihangir önüne bakar mısın? Abi önüne bakar mısın?
Önüme bak. He, önüme bak.
Abi bana bakar mısın sen? Önüne bakar mısın?
Tamam. He.
Önüne bakar, bana bakar mısın?
He.
Bu hazinenin durumu ne?
Ya hazineden sana tapulu değil mi?
Abi ama çatar olsun sen niye bana böyle?
Sen bana çatarak söylüyorsun. Tapunun sahibiyim abi.
Ne gibi?
Sen ne gibi?
Yani Cihangir, sen diyorsun ki bu dünya benim diyorsun. Kimseye kalmasın. Tek baki Allah öyle mi? Bu dünya benim diyorsun öyle mi diyorsun sen?
Çalıştım kazandım abi.
Yani herkes ölsün sen mi kalacaksın?
Çalıştım kazandım alın terimle.
Neyle kazandın?
Sana ne?
Sevdiğinden takılıyor.
He?
Sen manyak. Sus lan. Sevdiğinden şey yapıyorum, çatıyorum ben.
Öyle şey olur mu abi?
Akıllı ol lan. Sevdiğinden, akıllı ol.
Akıllıyım ben zaten.
Ama akıllı ol lan sevdiğinden söyle.
Biz de seni sevdiğimizden öyle şey olur mu Mehmet abi?
Cihangir, sevdiğimden ben sana takılıyorum.
He?
Lan sen sevmezsen ben konuşurum ben seni. Sevdiğimden konuşurum ben seni.
Ben TBMM'ye sağcısını solcusunu işçi olarak alayım sonra bana silah çek. Ben adamı öldürttürürüm ya.
Kim öldürüyor?
Kimi öldürüyor sen kimi öldürüyorsun?
Kardeş, valla ben bir şey diyeyim mi sana?
He?
Ben kardeş, ben polise de silah çekmem. Polise de elimi kaldırmam. Niye biliyor musun?
Bak ben sana bir şey diyeyim.
Ama bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika niye biliyor musun?
He. He.
İyi valla. Polis 24 saat sabah kadar bizi bekliyor. Evlere hırsız girmesin diye sahip çıkıyor. Bir de polise mi döveyim burada? He Cihangir? Ben polise döveyim mi burada?
Ben polise polis getirtirim.
Ahmet nasıl? Ahmet nasıl? Ahmet nasıl? Nasıl?
Ne nasıl?
İyi abi.
Sen hiç duydun mu?
Ahmet nasıl?
Ya doğru tabi
Ben
Ya vallahi iyi.
polise el kalkmaz.
Polise sabah kadar bizi bekliyor. Sabah 24 saat sabah kadar bizi bekliyor. Evleri koruyor, hırsızları koruyor. Bir de polise karşı mı gerek?
Sen yanlışsın Mehmet abi, öyle değil konu. Konu kusura bakma öyle.
Nasıl?
Basbaya öyle değil.
Nasıl peki? Ahmet nasıl konuştu?
Sen tebrik ederim seni.
Polis geliyor öldürüyor.
Ahmet nasıl konuştu?
Helal olsun sana.
Polisi polis öldüremez mi?
Ne peki Cihangir hırsızlık mı yapar?
Sen neyi hırsızlık yapar?
Yani hırsızlık mı yapar dışarıda?
He? Ne gibi hırsızlık?
Ben yapamam ki. Ben yapamam. Kim yapar? Ben yapmam ben.
Ben de yapamam, yapmam, yapmam.
Ben yapamam kardeş. Kardeş eli varan varsa yapsın, ben yapamam. Ben böyle yapamam ben.
Ne gibi yapacağız? Ne gibi?
Ben böyle hırsızlık yapamam kardeşim. Ağzıma yemek, şöyle bir şey. Mesela adam sofrada yemek yiyor, yemeğine ortak olurum. Ben böyle hırsızlık yapamam ben. Allah yedirmesin. Allah var ya kimse eli kurşun bile yedirmesin.
Amin.
Ama yapamaz, hırsızlık yapamaz. Ya ben göreyim ben.
O konular farklı.
Cihangir abi başka bir konu anlatıyor abi sen.
O konular farklı, o konu.
Ahmet nasıl konuş? Nasıl konuş?
Ya güzel de ama Cihangir abi farklı bir şey söylüyor.
Ahmet Allah aşkına nasıl konuş?
Tebrik ederim seni.
Allah nasıl?
Tebrik ederim seni.
Buyur abi.
Abi konuşmakla değil konu. Sporla değil, onunla da değil, bununla da değil. Benim malıma mülküme kurulamazsın.
Nasıl?
Ben adamı öldürttürürüm. Sen beni tanıdın. Sen beni anladın mı?
Gel ben de vurayım.
Ben seni anladım mı?
Gel abi ben de vur.
Ne gibi?
Delikanlı al bu çerçeveyi ben de vur.
Niye sen benim malıma mülküme mi kuruluyorsun?
Yani değil. Ben kendimden bezmişim zaten.
Ben de kendi halimde yağlı boyacılar çöp möp.
Ben kardeş.
Şimdi herkesin bir kurulu düzeni var. Konu öyle değil.
Tamam ama bir dakika.
Yani
Ama bir dakika. Şöyle bir şey ama gerçekten kardeş hayat tatlı. Hayat güzel, yaşamayı bil. Yaşamayı bil. Ya, ama hayat güzel.
çok da alasını biliyorum. Çok alasını biliyorum.
Bir dakika, niye bu kelimeyi niye kullanıyorum biliyor musun? Elin kanıyor, elin çiziliyor, canın acıyor. Doğru mu? Ayağına cam batıyor, araba vuruyor, doğru mu? Canın gidiyor.
Tamam Mehmet abi.
Öl bundan daha iyi.
Ne gibi öleyim?
Ölsen bundan daha iyi. Araba vuruyorsa ölsen bundan daha iyi. Yeri o diye olmaz.
Ona ben karar veririm ya. Öyle şey olur.
Nasıl? Ama canın gidiyor.
Ne gibi canım gidiyor?
Araba vuruyor, cam batıyor, canın gidiyor.
Sen ceket mokasenden giriyorsun. Seni üretiyorum. Sen kalkıyorsun bana diyorsun ki grand tuvalet yapıyorum. Ben geliyorum burada granta bile rastlayamıyorum. Öldürttüreyim mi?
Yo.
He?
Yo.
Tüm dünyada ceketlerin, pantolonların sahibiyim ben. 72'den 2165'e kadar.
Ama
2022'deyiz. Bu pezevenklerin giyinmesi ya he.
deme öyle deme.
Niye?
Öyle deme. Bir de öyle deme.
He? Ne gibi?
De o bu kelime bize deme.
Sen bana demeyeceksin o zaman. Ben pezevenk böyle demeyeyim.
Deme öyle, tamam. Ben neyse.
Ya.
Neyse. Bir de neyse bir de neyse.
He?
Mahalleden birileri gelmiş de.
Kim kimin adamıysa o mafya yani, öyle mi?
Tamam abi. Gitsin gitsin, bir şey yok, sıkıntı yok abi. Baksın evraklarımız tam, sıkıntı yok.
Küçük düşen mafya değildi. Mafya değildin de beni niye öldürmeye çalıştın?
Cihangir.
Öldürtmeye çalışıyor.
Cihangir kendine düzgün davran.
Abi ben düzgün davranıyorum.
Cihangir. Bak kendine düzgün davran Cihangir.
He.
Sen bir insansın. Kendine düzgün davranır mısın?
He, düzgün davranıyorum.
Kardeş kimsenin bir alacağımız falan yok. Sen niye böyle boş konuşuyorsun? Sen kimin sen insanla alacaksın mı?
Kimden alacağım olacak ki?
Sen çok boş konuşuyorsun ha.
Niye ilahiyatı beraber mi bitirdik alacağımız olacak?
Bak sen, bana bak. Sen boş yapıyorsun ha. Çok düzgün.
Kim boş yapıyor abi?
Cihangir kendine düzgün davranır mısın?
Ben düzgün davranıyorum.
Kendine düzgün davran, tamam mı? Sen insanlardan alacaksın mı? Para alacaksın mı insanlardan?
Yo.
Niye abartıyorsun?
Senin benden alacağın mı var?
Yok, ben sana para mı istedim?
Ben millete bakmak zorunda mıyım?
Ben sana para mı istedim?
Ben senden paramı istedim.
Yok. Canım, canım, canım.
La.
Şike yaptın diye bakmak zorunda mıyım?
Manyak sen sevmezsen bir şey yapar mıyız lan manyak?
Abi şimdi ayağını dengeli atmayı bileceksin.
Ama sen de düzgün konuş. Sen düzgün konuş.
Düzgün konuş.
Kendine iyi davran.
He.
Tamam mı? Kendine iyi davran, tamam mı?
Sen de kendine iyi davran Mehmet abi.
Manyak. Lan sen sevmezsen söylerim manyak.
Ya ben de sevmesem söyle.
Lan manyak. Biz burada artık şaka yapıyoruz. Sen manyak. Lan şakalaşıyoruz. Sen lan. Sen sevmezsen söyler mi? Kim orada? Ahmet kim orada söylerim ben? Kendine düzgün davran, tamam mı?
Şu vitesi R'ye atma ya.
Kim Ahmet olsun söylerim.
Allah rızası için ya. Şu R'yi iptal et artık hayatından ya.
Kendine düzgün davran, tamam mı? He?
Şu R'yi iptal et hayatından ya.
Kim bu?
Sen. Sen.
Ne gibi?
Geri çekilme gibi.
Ama Allah lan nasıl konuştu?
Çok kötü konuştun.
Ya nasıl?
Çok kötü.
Nasıl ne gibi?
Yani Cihangir abinin kalbini kırdın.
Ya.
Kırdın.
Yok.
Kırıldın mı abi?
Yok sorma yok.
Ben kızmam abi, ben dünyayı ben misafir ederim, ağırlarım, ben kızmam he.
Yok yok. Yok bir dakika. Dur. Bir dakika. Cihangir. Cihangir. Lan kalbini kırdım ben seni. Bak ama bak lan bir dakika.
Yok abi.
Ama biraz üstüne fazla
Değil.
Kalbimi
gittin.
Dedi.
kırmadın da sen yanlış besleme ya.
Tabii. Heh.
Kafanda
Yani.
Lan akıllı.
besliyorsun konuyu, anlıyor musun?
Bir de lan akıllı. Sana dedim ki kendine düzgün davran. Akıllı. Sevdiğimden söyledim. Ya akıllı sana. Akıllı mıdır?
Ya sana ne? Sen doktor musun?
Değil.
Doğru mu Cihangir abi?
Ama yazık ama yazık.
Ben üzerimde benim silah
Yok abi sen, sana da yazık.
Değil mi? Değil mi?
olsun, ben
Tabii.
Değil mi? Bak değil mi?
adamlarım silahlı, senin
Ben de burada değil mi?
Tabii.
adamların
Tabii.
Ekmek değil mi?
silahlı.
Ben de ekmek değil mi?
Tabii.
Ben gelip de ben yer basmaya gelmem. Ben selamlaşmaya falan filan, ister anlarsın ister anlamazsın. Benim ihtiyacım yok. Ama sen benim malıma, mülküme, ırz, namus falan diyor, o zaman iş değişir. İşin rengi ben çok kötü yaparım.
Cihangir.
Ben milleti tuttuğum zaman yakasından çoluğa çocuğa bile çarptığım zaman Allah dedirtmem.
Cihangir bana bak.
He.
Bak bir şey dedim sana.
Ben doğdum da annesiz babasızım.
Bak ama bak bir şey değildim ben sana.
Ve anne baba var bende, Kennedy de var, Hitler de var, hepsi var ama annesiz babasızım. Ben malımı mülkümü yedirtmem.
Cihangir benim anam babam yok.
Çoluk çocuk bırakını diyemez bana.
Yanlış.
He, yanlış.
Diyemez.
3 seneder 5 seneder.
Ama bir dakika, ama bir dakika. Ama bir dakika, ama bir dakika, bir dakika.
He.
Sen de ona diyemezsin.
Neyi diyemem?
Diyemezsin işte.
Ben demem adamın anasından göre babasından da.
Ha. Ha o zaman sen bir dakika, o zaman sen de kendini bil.
He.
Sen de diyemezsin.
Ben kendimi biliyorum ki.
Herkes namusunu yoldan buldu.
Kim?
Herkes namusunu yoldan buldu.
Ne gibi?
Ha, dedin abi dedin ya sen.
Namus ne? Gel ben sana göstereyim Merkez Bankası'nda.
Can saçmalama, saçmalama.
Sen saçmalama abi. He. Öyle şey olur mu?
Saçmalıyorsun ha. Yemin saçmalıyorsun ha.
He. Bu tadelle değil ki Merkez Bankası'ndan alasın. 500 katırlar ton dolar dolar lira ödeyesin.
Ama
He.
saçma sapan.
Tanımadığım heriflere 500 katrilyon ton dolar vereceğim. Adam öldürttürüyorum. Sen benim girdiğim mükellefiyeti bil, kefiliyeti öyle konuş.
Ama saçmalıyorsun sen.
Ki saçmalayan sizsiniz.
Bazen saçmalıyorsun sen. Ama gözlerin başka söylüyor. Ama gözlerin yalan söylüyor senin Cihangir.
Yanlışsın abi.
Gözlerin başka söylüyor senin.
Niye abi?
Kardeş biraz gerçekçi ol be. Böyle dobra gerçekçi ol.
Ben gerçekçiyim.
Böyle dobra dobra konuş.
Abicim tartışmak size yakışmıyor. Kalkın sarılın bir. Kalkın sarılın Cihangir abi.
Ha değil mi?
He, bir sarılın abi.
Ya sorun değil.
Bir sarılın abi.
Ben sarılırım.
Hadi kalkın sarılın bir kapatalım. Kalk Mehmet abi.
Ben sarılırım abi. Bende
Cihangir.
Mehmet abi.
Cihangir.
İtalyanlık da var. Ben Amerikalılık da var.
Bir dakika.
He.
Bu bir şakaydı. Bu bir skeçti. Bir şaka.
Ya şaka başka konu abi.
Mehmet abi. Kalk sarıl.
Bir dakika.
He.
Bir dakika. Senden kuvvetli de olabilirim ama elinde böyle bükmem. Bak. Bak kuvvetli ol, bak.
Büktün ama.
Bak. Ben kuvvetli olurum ama yapmam. Gel.
Kalkın sarılın abi. Kalkın bir sarılın.
Gel kardeş.
Mehmet abi.
Sen anlayamadın. Benim adamlarım senden kuvvetli olabilir ama elini büktürtmem.
Helal sana.
Parasını ben veriyorum, ben besliyorum.
Helal sana.
Ben giyindiriyorum, ben yediriyorum, içirtiyorum.
Doğru söylüyor kardeş.
Sana ne benim adamlarım?
Tabii.
Doğru söylüyor.
He?
Niye?
Ben öldürttürüyorum, ben cezaevine sokuyorum, çıkar.
Peki kardeşim.
Bu kadar basit abi.
Kalkın sarılın abi.
Gel abi gel abi gel.
Kalkın sarılın abi birbirinize.
Tamam abi. Hadi görüşmek üzere Mehmet abi.
Sarılın.
Cihangir, Cihangir, Cihangir.
Dur gitme abi, dur gitme. Emanetini vereyim.
Konu farklı konu.
Dur bir dakika, bir dakika Cihangir.
He.
Kral da olsa, gemi kadar parası da olsa yeme sökmez. O da ölecek, o da ölecek.
Amenna.
Bak ya Allah'tır, takdir Allah'tır.
Aynen. He.
Bulgur da yersem, ekmek yersem sesimi çıkarmam. Cihangir.
Tabii abi tabii.
Sen beni tanımıyorsun ha. Kardeş sen beni tanımıyorsun.
Tabii ben tanırım. Ben bilirim abi. Bizde çok var.
Kardeş burada kimse kral değil. Burada kimse kral değil.
He. Ben tanımıyorum. Tüm dünya biliyor. Ben Amerika'yı çat diye alnından vurmam ben.
Böyle sahte. Kardeş böyle sahte gülüşler, sahte yapmacıklar bilmem ne bunlar bahane.
He. Yok ben bilirim abi.
Yok ben Rus sürürüm, kıyafet yok değilim.
He. O hava hava.
Bekle gitme, işim var abi. Seninle işim var, gitme dur.
Gel şuna.
He.
Bir kapanış alalım abi. Sen otur Cihangir abi.
Abi 33 TM 01 Birleşmiş Milletler Cihangir Göktaş Kennedy tüm dünyaya ben kefilim, tüm dünyaya bakarım, param da var, malım mülküm de, çalışır üretirim de ama yeri gelir ben terör örgütlerine de buradan sesleniyorum, mafyalara.
Ama
Ben babayım ha. Ben sesimi çıkarma çok kötü yaparım.
kardeş bir dakika kardeş.
Abicim bir de senden bir kapanış alayım Mehmet abi.
Ama bir dakika kardeş bir dakika.
Abi.
Baş tacısın da şimdi şöyle bir şey. Ahmet video açık bırakır mısın?
Tabii açık.
Kardeş paramız var diye hava atacağım diye bir şey yok.
Tabii tabii.
Bak bir daha bak, bir daha söyleyeyim.
Tabii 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 tabii.
Ya param var diye bir şey havadan bir şey yok.
Olmaz. Olmaz. Olmaz.
Yanlış. Yanlış. Para ha.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Param var diye hava atacağım diye bir şey yok.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Burası Türkiye Mersin Filinta Ahmet Bey'in yeri. Çok saygın iş adamı, adam gibi adam. 19 katrilyar tane kitabı da ortaya koyarım.
Evet. Evet. Kafamız da iyi olabilir ama kafamız da iyi olur.
He. He. Biz Allah birdir.
Acaba kafamız da iyi olur ama dengemizi de biliriz, kendimizi de biliriz.
He.
Kendimizi de dengemizi de biliriz.
Ölüm kalım sağlık Allah'tandır. Buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
Selam olsun.
Allah'a emanet olun.
Kafamız da iyi olur ama dengesiz değiliz.
Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Dengesiz insan değiliz.
Allah'a emanet olun. Çok sağ olun.